Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere Japon bilim insanlarının dökülen saçları yeniden uzatabilecek çalışmalarını derledim. İyi seyirler. Japon bilim insanları saç köklerinin kök hücreler sayesinde döngüsel olarak yenilenmesi için bir yöntem oluşturduk dediler. Bu yöntem yakın gelecekte saç köklerini yenileme tedavisi fikrini gerçeğe dönüştürmemizi sağlayacak diyerek de eklediler. Yenilenen saçı üç hafta boyunca gözlemleyen bilim insanları, yetiştirilen kök hücrelerden türetilen saç köklerinin çoğu üç veya daha fazla saç döngüsünden sağ çıkmayı başardığını kaydetti. Ancak bu tedavinin insanların kullanımına sunulmasından önce klinik denemelerden geçmesi gerekiyor. Eğer bu yöntem başarılı olursa yakın gelecekte hiçbir insan kel olmayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.